Sanat adı altında her türlü rezaili mübah gören bir güruh var. Bunların sanat, bunlar için bir kılıf. Sanat kılıfı altında bu adamlar her türlü rezilliği, her türlü ahlaksızlığı mübah görüyorlar. Aslında bu adamların derdi sanat yapmak değil. Sanat olsun diye yapmıyorlar. Aslında bu adamların derdi İslam. Mücadeleleri İslam'la. Hazmedemiyorlar. İslamiyet'i, Müslümanları, imanı hazmedemiyorlar. Bunu da açıkça söyleyemiyorlar. Sanat adı altında saldırıyorlar. Sanat adı altında hakaret ediyorlar. Şimdi adama dediğin zaman benim dinime, benim ahlakıma, benim maneviyatıma, mukaddesatıma sövme, hakaret etme dediğin zaman biz sanat yapıyoruz diyorlar. Siz de sanattan hiç anlamıyorsunuz diyorlar. Ya kardeşim, senin sanat dediğin dine sövmek midir? Hakaret etmek midir? Dinin mukaddes saydığı bir şahsiyete, bir peygambere hakaret etmek demek midir? Bu sanat mıdır? Bunun sanatla hiçbir alakası yoktur. Hiçbir alakası yoktur. Bundaki tek gaye, tek amaç Müslümanların mukaddesatına hakaret etmektir. Çıkıp açıktan söyleyemiyor ama müzik adı altında, sanat adı altında bunu yapıyor maalesef. Bunun temeli nereye dayanıyor? Bunun temeli ta Yeşilçam'a dayanıyor. Yeşilçam'da da bunu yaptılar. Sinema filmi adı altında Müslümanların mukaddesatına saldırdılar, hakaret ettiler. İmamları en böyle suratı asık, en böyle paracı, sürekli yemeye içmeye düşkün insanlar olarak hocaları tanıttılar. İnsanları hocalardan soğuttular. İlme olan şevki azalttılar. Hocaya olan bakışı değiştirdiler. Ne ile? Yaptığı film üzerinden. Bu yeni değil ki. Bunlar bunu yıllar öncesinden beri yapıyorlar zaten. Yeşilçam'da da bunu yaptılar. İşte en suratsız adamı hoca yaptılar. Ve bu adam da genelde, hoca rolündeki adam da genelde ilim düşmanı, bilim düşmanı, ilerlemeye düşman, terakkiye mani bir insan olarak bunu tanıttılar. İnsanları ondan soğuttular. Müzik ile bunu yaptılar. Hala yapıyorlar. Şarkı ile, türkü ile arabesk dediler. Tanrım beni neden yarattın dedi. Haşa. İsyanım var dedi adam. Kader utansın dedi. Haşa. Cennete değişmem saçının telini dedi adam, haşa. Allahu Teala'nın yarattığı mahlukun saçının telini cennete değişmem dedi adam. Bunu da Müslümanların gözü içine baka baka yaptı. Bu şekilde ne yaptı? Bizim dini değerlerimizi hafife aldı, alaya aldı, istihza etti, dalga geçti. Mizah programı aldığı altında bunu yaptılar. Adam bir insanları güldüreceğim diye en böyle önemli hususları dalgaya aldı, alaya aldı, tiye aldı tabiri caizse. Ve Müslümanların nazarında İslam'ın heybetini indirmeye çalıştılar. En büyük gayretleri bu zaten. İslam'ın heybetini, Allahu Teala'nın emirlerini Müslümanların kalbinde hafife indirgemek, ciddiye almamak. Amaç gaye buydu. Yarışma programları üzerinden de bunu yaptılar. Hala da yapıyorlar. Hala da Müslümanların dini değerleriyle, mukaddesatıyla alay etmeye, dalga geçmeye ve hakaret etmeye devam ediyorlar. Bu da şunu gösteriyor ki, madem ki sinema var, madem ki sinema gibi bir sektör var, o zaman Müslümanlar da bu sektörde olması gerekiyor. Madem adamlar bu sinema üzerinden İslam'ın en önemli değerlerine saldırıyorlar, o zaman Müslümanların da sinema üzerinden kendilerini savunmaları ve kendilerini en güzel şekilde ifade etmeye çalışmaları gerekiyor. Hayır, sizin dediğiniz doğru değil, aslında hakikatte İslam budur, Müslümanlar budur diye sinema üzerinden İslam'ı en güzel şekilde tebliğ etmeye çalışıyor. Onlar sinemayı ifsad etmek için kullanıyor, bozmak için kullanıyor, yalan üzerinden İslam'a saldırmak için kullanıyor. O zaman Müslümanlar da onların ifsa etmek için kullandığı bu sinema sektörünü ihya etmek için kullanacak. Kendilerini en güzel şekilde tanıtmak için, kendilerini en güzel şekilde ifade etmek için kullanacak. Yani onların öcü gibi gösterdiği hocayı, madem onlar Yeşilçam'da yıllardır imamları, hocaları öcü gibi gösterdiler, o zaman insanlardan soğuttuğu hocaları sen sinema üzerinden insanları ısındırman gerekiyor. Anlatman gerekiyor. Adamlar hayal ürünü kahramanlar ürettiler. Hayal ürünü. Gerçekte karşılığı yok bu adamların ürettiği kahramanların. Adamlar Rambo diye bir hayal ürünü kahraman ürettiler. Bu kahramanı bütün dünyaya tanıttılar. Sahte kahraman. Gerçekte hiçbir karşılığı olmayan adamı bütün dünyaya tanıttılar. Bütün Müslümanlar Rambo'yu tanıyor. Çıksak sokağa Rambo'yu tanıyor musun desek herkes tanıyorum der. Kimse tanımıyorum demez. Küçükten büyüğe herkes bunların sahte kahramanını tanır. Ama çıksak aynı insanlara, Müslüman toplumda yaşayan insanlara Halid bin Velid'i tanıyor musun diye sorsak belki %50'si tanımaz. Müslümanların %80'i, %90'ı Rambo'yu tanır ama yine aynı Müslümanların %50'si Halid bin Velid'i, Ubeyde bin Cerrah'ı, Mus'ab bin Ümeyr'i tanımazlar. Tanımıyoruz. Neden? Çünkü adamlar bu sektörü, sinema sektörünü kullandılar. Bizleri maalesef bu şekilde ne yaptılar? Sahte kahramanlara hayran hale getirdiler. İslam düşmanlarına hayran hale getirdiler. Dinle, diyanetle, ahlakla alakası olmayan insanları bize rol model olarak gösterdiler. Ve bizim gençlerimiz de onlara özendiler. Onlar gibi olmaya çalıştılar ve hala onlar gibi olmaya çalışıyorlar. Neden? Çünkü biz onlara gerçek kahramanları tanıtmadığımız sürece medya üzerinden, sosyal medya üzerinden, televizyon üzerinden, yarışma programları üzerinden, futbol üzerinden onlara mutlaka birileri sahte kahramanları rol model olarak gösterecek.
Bu böyledir. Tabiat boşluk kabul etmez. Sen kendi medeniyetini, sen kendi kültürünü, kendi neslini aşamazsan adam gelir uyduruk kahramanları senin toplumunda kahraman olarak gösterir. Herkes ona özenir. Herkes ona özenir. Bir haber programında spiker haber sunuyor. Bu pandemi sürecinde vatandaşın bir tanesi insanlara yardım ediyor. Geceleri kimse görmeden gidiyor kapılarına zarf bırakıyor. İçerisinde bir miktar para var. İnsanlara yardımım dokunsun, insanlara hayrım dokunsun diyor. Haberi sunan adam büyük bir ihtimal Müslüman bu adam. İsmi Müslüman ismi çünkü. Diyor ki Robin Hood falan beldede gözüktü. Robin Hood bizim kahramanımız değil. Bizimle hiçbir alakası olmayan bir insan. Demek ki bu adam Abdurrahman bin Avf'ı ömründe okumamış. Bu adam Hazreti Ebu Bekir'i tanımıyor. Bu adam Hazreti Osman'ı tanımıyor. Bilse Hazreti Ebu Bekir'i, Hazreti Ebu Bekir falan ilçede görüldü diyecekti. Ama tanımıyor Hazreti Ebu Bekir'i. Tanıtmamışız demek ki. O yüzden bugün var. Müslümanların elinde en güzel sinema filmini çekecek imkan var. En kaliteli filmleri yapacak imkan var. Medyayı en güzel şekilde İslam'ı tebliğ etmek için kullanacak maddi, manevi imkan var ama maalesef dert yok. İslam'ı tanıtmak için, Mus'ab bin Ümeyr'i, Sa'd bin Ebi Vakkas'ı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıtmak için bir gayret, bir mücadele, bir dert yok maalesef. Şöyle bir dert olması gerekiyor. Bir sinema filmi çekelim de namazı sevdirelim. Namazı özendirelim. Bir sinema filmi çekelim de gençleri ilme teşvik edelim. İbadete teşvik edelim. Bir sinema filmi çekelim de Hazreti Meryem'i anlatalım, Hazreti Asiye'yi, Hazreti Ayşe'yi, Hazreti Fatma'yı anlatalım da Müslüman kızları tesettüre özendirelim. Bir sinema filmi çekelim de gençleri camiye özendirelim. Böyle bir dert yok maalesef. Bu imkanı sonuna kadar onlar nasıl ki ifsad etmek için kullanıyorsa Müslümanın da ihya etmek için kullanması lazım.